Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii bunların <clears throat> affedersiniz kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tılsım Şövalyesi kartıyla Kupa üçlüsü. Bu kişinin, bakın arkadaşlar, kiminiz için iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıyor olabilirsiniz. Ama hepiniz bu şekilde tanımak zorunda değilsiniz ama sizinle ilgili bir hissiyat, evet, durumu var ama sanki böyle bir yavaş ilerleyen bir hissiyat durumu ya da planları bu şekilde. Yani aynı iş yerindesinizdir. Yavaş yavaş size sizden hoşlanmaya başlamış olabilir. Aynı okuldasınızdır. Uzaktan böyle hoşlanmaya başlamış olabilir. Belki gerçekten aranızda bir irtibat, iş arkadaşlığı, okul arkadaşlığı olabilir ama sanki farklı duygular geliştirmiş, geliştiriyor gibi gözüküyor bu kişi sizinle ilgili arkadaşlar. Yok bir süreden beri tanıyoruz ve e, duyguları vardı bana vesaire diyorsanız da böyle bir sanki çok yavaş ilerlemesi gerektiğini düşünen e, ama eninde sonunda sanki bu kupa üçlüsü enerjisine varması gerektiğini yine düşünen bir e, enerjisi var bu kişinin hisse, hislerinde. Bir bakalım yardımcılara. Daha iyi anlayacağız ne demek istediğimizi. Tam şu anda neler hissediyor? Sanki böyle, bakın bu kişi sizi bir topluluk içerisinde görmüş olabilir. İşte bir arkadaş topluluğu vesaire vesaire. Hatta belki dedim ya işte iş arkadaşınız, okul arkadaşınız olabilir. Ee, ya da ne olursa olsun sizi hangi ortamdan tanıyorsa tanısın, sizin tarafınızdan cezbedilmiş hissediyor arkadaşlar bu kişi. Ve sanki kalabalıklar içerisinde bu kişinin dikkatini çeken kişi sizsiniz. Ve bunun yine tırnak içerisinde bir dakika ya ben bir şeyler hissediyorum duygusunun çok yoğun olduğunun farkında.
Bunun tırnak içerisinde bir baştan çıkarma. İlla baştan çıkarmak için siz bir şey yapıyorsunuz manasında demiyorum. Olduğunun farkında ve sanki bununla ilgili de birazcık tedbirli gitme ihtiyacı duyan, biraz böyle bir saman altından su yürüten e, ama dediğim gibi sizin tarafınızdan o kadar insan içerisinde onun dikkatini çektiğiniz bir hissiyat durumu içerisinde gözüküyor bu kişi arkadaşlar. İkinci yardımcıya gelelim. Tam şu anda neler hissediyor? Evet. Ve duygularınız, hisleriniz karşılıklı bu kişiyle arkadaşlar. Yani dedim ya, bu kişi belki işte saman altından sinsi ve hani bunun farkında olmayabilirsiniz ama sizin tarafınızdan dediğim gibi baştan çıkarılmış vaziyette sizi uzaktan uzağa gözlemliyor vesaire olabilir. Her halükarda baktığımız zaman duygularının da karşılıklı olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Birer tane daha kart seçeceğim. Ve kalbi size sadık. Şimdi bu sadakati şöyle anlamayın arkadaşlar. Tabii ki kimilerinin gerçekten bayağı bildiğiniz bir şekilde hayatında biri olmayabilir. Burada sadakatten şunu anlıyoruz. Aslında gerçek ve samimi duyguları var. Ya da sürekli aklında ya da fikrinde siz varsınız. Bedenen sadık olmakla gerçekten sadık olmak arasında fark vardır. Tabii ki keşke bedenen de herkes herkese sadık olsa. Orası tabii ki çok ayrı bir olay. Orası zaten ideal olanı. Ama daha hiç ilişkiniz başlamadıysa bu kişiyle sizi sadakatle herkes bekleyecek diye tabii ki bir şey yok. Ama ruh olarak baktığımız zaman özellikle bu kişinin gerçek ve samimi duyguları var sizinle ilgili sevgili arkadaşlar. Şuna bir kart daha seçelim. Sanki böyle yenilmiş size. Sanki aranızda bir satranç oyunu var ve sanki duygusal olarak baktığımız zaman, bakın duygusal olarak arkadaşlar, e, yenildiğini kabul ediyor. Evet ya, beni ne yaptı etti ayarttı. Sadece bir örnek. Ya evet ya, ne yaptı etti, tamam onu kafamdan çıkaramadığımı fark ettim sonunda şeklinde ya da siz bir şey yapmasanız bile dediğim gibi tamam çok direndim ama yok onu beğeniyorum, yenildim bu satranç oyununda dercesine böyle bir duygularının yavaş yavaş sanki özellikle bir ciddileştiği bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Zihnine ve düşüncelerine bakalım.
Zihninde ve düşüncelerinde bir kere özgürlüğüne düşkün bir karakter olabilir bu kişi arkadaşlar. Bağımsız bir karakter olabilir. İş, para, eğitim, kariyer odaklı olabilir. Evet, zihni ve düşünceleri şu. Henüz daha tam bağlanmaya hazır mıyım bilmiyorum. Evet, onu kafamdan çıkaramıyorum. Duygular konusunda eyvallah çok büyük bir kabulleniş içerisindeyim. Ee, ama bir tarafta da sınırlarım var, bir tarafta hedeflerim var, bir tarafta benim bireyci enerjilerim var şeklinde de zihninden hem aşkı hem ama bireyselliğini elden bırakmadığı bir aşkı düşünen, tartan bir hali var arkadaşlar. Şöyle diyor sanki zihni. Her şey keşke tereyağından kıl çeker gibi olsa. Aşk dediğin kolay olmalı. Aşk dediğin e, insanın kendisinin de belki de birey olarak sınırlarının olduğu, insanın başını ağrıtmayan e, bir durum olmalı. Anlatabiliyor muyum? Stresten uzak olmalı. Evet, sevdiğimden, sevildiğimden emin olmalıyım ama herkesin belli bir sınırları da olmalı. Ya da e, şu anda atıyorum iş, para, eğitim, kariyer odaklıyım. Evet, aşkı yaşamak güzel bir şey bu kişiyle ama yaşarsak da bu şekilde olmalı. Dediğim gibi başımı ağrıtmadan gibi bir zihin yapısı olabilir bu kişinin arkadaşlar. Burada biraz çok belki de hoşunuza gitmeyen davranışları da olsa, e, ne bileyim işte özgürlük, adım atmaması vesaire. Burada bir ya da işte karşılıklı birbirinizi sinir ettiğiniz şeyler olduğunu düşünüyor olabilir. İki tarafın birbirine zıt gittiğini ya da iki tarafın belki de işte geçmişiniz varsa e, bir inat enerjisinde olduğunu ya da iki tarafın adım atmama konusunda hiç başlamadıysa inat enerjisinde olduğunu düşünüyor olabilir ama şöyle diyor. İlişkiler e, dediğim gibi insanı sinir etmemeli, baş ağrıtmamalı. O yüzden de şunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya dediğim gibi ilişki yaşayacaksam belli sınırlar vesaire ya da şu an için ona karşı ne kadar duygularım olsa da başımın ağrıyacağından korktuğum için, korktuğu için kendisi yumuşak da kalmalıyım, stresten uzak kalmalıyım, bireyci kalmalıyım gibi bir yaklaşım var. Yani şu anda adım atmamalıyım. Çünkü işte atıyorum sürekli kavga ediyoruz mesela. Ya da atıyorum ikimiz de birbirimize inat gittik kim adım atacak konusunda. Ya da hadi başladık diyelim tamam ama belli sınırlarım olmalı. Neredeydin vesaireydin atıyorum sürekli sorulmamalı. Şu eteği giy bu eteği giy diye sorulmamalı gibi gibi. Bunu kişilere, cinsiyetlere göre çoğaltabiliriz. O yüzden de bireyciliği ve aşk arasında kalan bir zihni olabilir.
Bakın hemen hemen aynı kartlar arkadaşlar. İkisinde de aynı kart var. Bakın tetikleyici ve tetikleyici. Bu kişi diyor ki evet ben bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorum. Yoğun. Orada, orada bir sorun yok. Ama işte birbirimize zıt gidiyoruz. Birbirimizi gıcık ediyoruz. Ya da e, sürekli gelgitli bir ilişkimiz vardı. E, sürekli yani ölümcül ikiliyiz gibi bir enerji, bir bakış açısı var zihninde de. Bu aşkı hem isteyen, istediğim ama aynı zamanda bireyselliğimden, e, ruh <laughs> sağlığımdan e, ödün vermeme gerektirecek sanki bir enerji. Böyle bir yapı var aramızda. O yüzden de acaba şu anda yalnız kalmak daha mı iyi diye düşünenler olabilir. Hissettiklerine rağmen aşıklar kartı vardı hatırlarsanız. Bakın ve sürpriz aşk. Belki de bu kişi geçmişiniz olsa bile tekrar tekrar kendisini sizde bulacağını bulduğuna şaşırıyor. Ya da başlamamış bir ilişkide olsa bu, bir dakika ya beni bu kadar sinirlendiren ya da ara bu kadar birbirimize zıt gittiğimiz, bakın illa diyalogla olması şart değil, enerji olarak ya da her iki tarafın inatla en azından zıt gitmekten kas kasıt şu olabilir, inatla köşesinde beklediği e, bir duruma ya da ben bu kadar bireysel, bireyciyken nasıl olur da aynı zamanda bir şeyler hissediyorum bu kişiye, hiç beklemediğim şekilde bir şeyler hissediyorum gibi aynı zamanda bir zihni var arkadaşlar. Peki davranışları ortaya koyduğu eylem nasıl? Evet, şu anda derin bir sessizlikte, derin bir inzivada olduğunu görüyoruz. Münzevi kartıyla beraber kendisini geride tutan, geri çekmiş bir halde. Kılıç üçlüsü kartıyla ya geçmişte sizle ya da başkasıyla aşk acısı yaşadığı için şu anda inzivada ya da gelecekte kalbim kırılır mı korkusuyla adımlarını atmadan önce bir inzivada arkadaşlar. Her halükarda bir kalp kırıklığını baz almış vaziyette gözüküyor aklınızdaki kişi. Dolayısıyla geri çekmiş vaziyette kendisini. Günübirlik ilişkiler yaşayanlar olabilir ya da aşk öyle lay lay lom, flörtöz enerjiler, bakışmalar vesaireyle e, yaşayanlar olabilir. Bir dakika, ben bunu niye böyle koydum? Şöyle koyacaktım. Şöyle.
Evet, şu anda size, aranızdaki duygulara, belki de aşkın kendisine genel itibariyle gardını almış vaziyette duruyor. Çünkü gerçekten bakın burada da arkadaşlar sanki bir ya yaralanmışlık yaşanmış ya da gelecekte bir yaralan, yaralanma ihtimalini düşündüğü için şu anda gerçek aşkta sizinle birleşmekte geri çekmiş vaziyette kendisini. Dediğim gibi günübirlik flörtöz enerjiler de olabilir ya da şöyle bir enerjisi olabilir arkadaşlar. İlla hayatında başkası olmak zorunda değil. Atıyorum aynı okuldasınız ya da iş yerindesiniz, görüyor sizi. Ya da Instagram'dan işte bir bağınız var. Sadece böyle bir şeyler atıyor olabilir, kılçık atıyor olabilir. İşte bir gülümseme, bir bakış ya da ne bileyim bir resminizi beğenme. Ama e, tam gerisi yok. Gerisine baktığınız zaman inzivada. Derinlemesine girmiyor. Geri çekmiş vaziyette. Kimilerinde böyle bir e, tutum da olabilir. İlla hayatında günübirlik ilişkiler vesaire olmak zorunda değil. Evet bakın çocukça tavırları var şu an için arkadaşlar. Böyle bir ilişkiyi tırnak içerisinde eylemsel olarak boşlamış. Az önce dediğim gibi işte sadece atıyorum belki de kimileri resminizi beğenen. Ee, ama gerçek anlamda aslında beklentiniz olan şeyleri şu anda karşılayacak bir eylemde olmayan bir hali var gibi gözüküyor bu kişinin. Size baktığında ne görüyor? Bir kere iş, para, eğitim, kariyer odaklı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ee, belki içten içe onun da size karşı duygularınız olduğunu, fakat bu duygular konusunda ketum olduğunuzu e, düşünüyor olabilir arkadaşlar. Sessiz olduğunuzu. Odak noktanızın belki de bu dönem dediğim gibi tılsıma dair konularda olduğunu da yine düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Aslında bakın bu kişiye gerçekten yani yaşadığını hissettiren bir enerjiniz var arkadaşlar. Gerçekten bu kişinin hayatında değerli bir yeriniz var. Ne bileyim sizi gördüğü zaman ya da ilginizi hissettiği zaman sanki mutlu oluyor bu kişi.
Ve sanki iki zıt insansınız, ayrı dünyaların insanısınız ama ona rağmen birbirinize karşı bir çekim hissediyorsunuz. En azından karşınızdaki kişi şöyle diyor size baktığı zaman. Ya ona bakıyorum, burada da sürpriz aşk kartı çıkmıştı hatırlarsanız. Çok farklı bakış açılarımız var, çok farklı dünyalardan geliyoruz ya da aşkla ilgili çok farklı duruşumuz var. Ama bir şekilde ona baktığımda bu farklılığı görüyorum ama onu aklımdan çıkaramıyorum. Bir çekim hissediyorum gibi bir gözlemi olabilir size dair arkadaşlar. Sizinle karmasını yaşadığını düşünüyor olabilir. Yani bak ona gitmezsen böyle olur. Ya da bak zamanında onu kaçırdın böyle oldu. Ya da bak zamanında aşka hiç kıymet vermedin, bu kişi karşına çıktı, şimdi senin burnunu sürtüyor gibi bir gözlemi var size baktığı zaman kendisiyle ilgili. Ve açık olmak konusunda belki de bu zamana kadar hiç başlamamış olsa bile ilişkiniz ondan aslında daha fazla emek veren, daha belki de açık bir enerjiniz olduğunu, o ise tam tersi bir enerji de olabilir. Burada da bakın zıtlıklarınız birbirinize çekiyor olabilir. Özellikle bu kişi size çekiyor olabilir. Ama sanki yine de daha yapıcı olan, en azından dediğim gibi bu zamana kadar daha açık olan sizdiniz. Ama şimdi sanki odağınızı yavaş yavaş başka şeye kaydırıyorsunuz. Ve sanki o da karmasını yaşadığını düşünüyor gibi bir durum var arkadaşlar. Peki bu kişi şu an için bu ilişkiyle ilgili ne istiyor? Büyük Arkana, İmparator Güneş. Şöyle diyor ya, keşke bu ilişkiyle ilgili adam akıllı bir şekilde, biraz cinsiyetçi bir tabir ama kontrolü ele alsam da, üstüme düşen sorumlulukları yerine getirsem de, bahaneler uydurmak yerine kontrolü ele alıp bu ilişkiyle ilgili kendime acımak yerine güneş enerjisine bu ilişkiyi ulaştırabilsem. Ama ne yapıyorum? En kötü senaryo düşünüyorum.
Gibi. Tercihlerini ve seçimlerini sorumluluk sahibi bir şekilde e, dizginleri ele alarak yapabilmeyi istiyor bu kişi arkadaşlar. Ne istiyorum ben? Derdim ne? Bunu yapmaya hazır olmalıyım ya da ne istiyorsam gibi. Çünkü güneşe giden yol buradan geçer. Ama bakın akıl oyunlarında bir yandan elden bırakmıyor bu kişi arkadaşlar. Stratejik olmalıyım, aklı başında karar vermeliyim. Yine bakın kontrol sahibi ben olmalıyım her halükarda. O yüzden de bakın şu anda ilişkiyle ilgili ne kadar istesem de güneş enerjisine ulaşmak, seçimimi ve tercihimi kontrolü akıl oyunları kartıyla ele alıp şu anda konfor alanında kalarak kendi güneşime öncelikle ulaşmak istiyorum diyor. Çünkü neden? Altta bakın kendine acıma duygusu olan e, ve bahaneler üreten bir enerji vardı. Şundan çıkamıyor bu kişi. Şundan çıkamadıkça ay işte ezik gözükürüm, ay şöyle olur, ay böyle olur durumundan dolayı tercihini ve seçimini size tırnak içerisinde akıl oyunları oynayarak ya da en azından dizginleri elde tutarak kontrolcü, kendi rahatını düşünen, kendi işte şeyini şu an için konfor alanında kalmak isteyen bir hali var arkadaşlar. Tarot'un sana tavsiyesine, evet, büyük arkana güçle diren diyor arkadaşlar. Madem öyle, madem işte beyefendi ya da hanımefendi konfor alanından çıkmak gibi bir seçeneği tercih etmiyor şu anda, karizmasını vesaireyi düşünüyor. O zaman sen de güç kartıyla duygularını dizginle diyor. Sen de kendi bakın, aynı o nasıl kendi güneşini düşünüyorsa on dokuza dokuz arkadaşlar, sen de kendi mutluluğunu düşün, sen de kendi rahatını düşün. Gezmene, tozmana, eğlenmene en azından şu an için bak. Seni mutlu eden başka şeylere de yönel. Ee, bu kişiye doğru adım atma şu an için diyor sanki arkadaşlar. Ya da en azından taviz vererek adım atma. Bir aydınlanmaya ihtiyacın var. Aradığın cevaplara ihtiyaç var. Bir yol bulmaya ihtiyacın var senin. Bir uyanışa ihtiyacın var. Bu yolda ilerle. Kendini ondan uzak tutman bazı cevapları bulmana yardımcı olacaktır diyor. Evet bakın. Kendini ondan en azından bir süre kopar. Şöyle bir sola devam et. Anlatabiliyor muyum? Madem öyle, sen de böyle gibi bir durum içerisinde oluyor arkadaşlar.
Aradığın cevaplar, tamamlanmamış duygusu, kayıp parçaları kafanda tamamlamaya çalış. Bu dönemde sen bunu yaparken aynı zamanda bırak karşındaki kişinin seninle ilgili kafasında merak ve soru işaretleri olsun. O cevaplamaya çalışsın. Anlatabiliyor muyum? Yani sürekli sen hazır ve nazır, o daha bir şey sormadan oralarda olma gibi. Son kart. Sen de riske at. O akıl oyunları yapıyordu ya. Sen de blöfünü ortaya koy. Sen de bir şansını dene. Sen de zarları at diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.